Selamlar herkese. Kripton kanalına hoş geldiniz. Sizlere gerçekten çok fazla para kazandırabileceğini düşündüğüm güzel bir airdrop. Ee, airdrop ne diyorsanız şöyle kısaca tanıtayım. Airdroplarla alakalı daha ayrıntılı, daha bilgili videolar kanalda paylaşacağız zaten. Arkadaşlar airdrop, e, kripto para projelerinin kendi yatırımcılarına dağıttığı ödüller diyebiliriz en kısa tabiriyle. Ve bu ödülleri almak için bu projelerin networklerini, yani kendi ağlarını kullanmanız gerekiyor. Bugün inceleyeceğimiz projede zkSync projesinin airdrop'u size olabildiğince en basit, en temel ve en kolay şekilde anlatacağım. Hepsini göstereceğim. Öncelikle şundan bahsedelim. zkSync kendi ağı var ama kendi token'ı yok. Ee, kendi token'ını piyasaya sürmeden önce adamlar ağını oluşturmuşlar ve bu ağ kullanılıyor şu anda. Henüz daha kendi tokenlarını piyasaya sürmeden önce bu ağı kullanan kullanıcıları ödüllendiriyorlar. Yani airdrop veriyorlar. Siz bu ağ, bu network'ü kullandığınız zaman e, bu projenin token'ı piyasaya çıktığında, coin'i piyasaya çıktığında bu ağı önceden kullanan kişilere ödül olarak o coin'lerden veriyorlar. Biz de bu şekilde airdrop'tan para kazanmış oluyoruz. Yani airdrop'un temelde mantığı bu. Bugün zkSync'i hemen incelemeye başlayalım. Öncelikle bir MetaMask hesabımız olması lazım. Bir tane de Braavos veya Argent hesabımız olması lazım. Aşağıya ben linklerini koydum. MetaMask'ı tıklayın, gelin kurun. on iki haneli zaten kolay bir kurulumu var zaten biliyorsunuz. on iki tane kelime var. Bu kelimeleri bir kağıda yazın, evinize saklayın. O kelimelerle hesabınıza giriş yapıyorsunuz. MetaMask'ın ne olduğunu vesaire bu videoda anlatmayacağım. Onları biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Eğer MetaMask'ın vesaire ne olduğunu bilmiyorsanız önceki videolarımda izleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle en temelinden şuraya bakalım. Bu projenin bize sunduğu ekosisteme bakmak istiyorum. Yukarıdan Network'e geldim. Bakın burada Network bölümünde zkSync Era ve zkSync Lite bölümleri var. Bugün bizim inceleyeceğimiz zkSync Era çünkü yeni çıktı. Şimdi burada Bridge, Introduce zkSync Era, Wallet Dev Portal gibi dört tane bölüm var. Bunların hepsini açacağım ama öncesinde zkSync'in ekosistemine bakalım. Şimdi projenin ekosisteminde şu anda Live on Era dediği yerlerde biz işlem yaparsak airdrop kazanma ihtimaliniz daha da artar. Neden? Çünkü airdrop dağıtımı geldiği zaman e, otomatik olarak sistemde sizin yaptığınız işlem sayısına, nerelerde işlem yaptığınıza bağlı olarak size vereceği para değişiyor. Bu arada zkSync'in airdrop yapma ihtimali yüzde doksan beş gibi bir şey, yani yapmama ihtimali yok. Ve siz önceden burada göstereceğim şekilde buralarda işlem yaparsanız e, çok önceden buraları kullandığınız için bedavadan zkSync'in tokenlarından, coinlerinden kazanacaksınız. Burada zkSync ekosisteminde şu anda Era üzerinde yayında olan ekosistemleri görebilirsiniz. Öncelikle aşağıda vermiş olduğum chainlist nokta org sitesine girip arkadaşlar Burada Chainlist bölümüne gelip buraya zkSync yazdığınız zaman bakın Era Mainnet diye çıkıyor. Buraya Add to Mask dediğiniz zaman MetaMask'ınızı ekliyorsunuz ve buraya e, zkSync eklenmiş oluyor ki zaten bizde ekli. İsterseniz Argent kullanın, isterseniz MetaMask kullanın. Ben MetaMask kullanacağım bu işlem için. Ethereum ana ağında MetaMask'ın direkt böyle bir sayfası açılır size. Burada Ethereum gözükür. Cüzdanınıza Ethereum göndermeniz gerekiyor. Bu Ethereum işte borsalardan satın alabilirsiniz vesaire. Şuradaki adresinize Ethereum göndereceksiniz. E R C yirmi ağı üzerinden. Zaten Ethereum'un kendi ağı o. Ee, bir fee ödeyeceksiniz yine. Buraya mesela gelecek. Ben buraya on dolarlık Ethereum gönderdim. Görüyorsunuz burada duruyor. Biz buradaki Ethereum'ları zkSync'in kendi network'üne köprüleme işlemiyle, yani bridge dedikleri işlemle göndereceğiz. Ve zkSync üzerinde işlem yaptığımız zaman da airdrop'a katılma şansı yakalayacağız. İşlem bu kadar basit. MetaMask'ımızı kurduk. MetaMask'ımızın ana ağına burada gördüğünüz gibi Ethereum'larımızı gönderdik. Ardından benim aşağıda verdiğim bridge adı altındaki, yani köprüleme adı altındaki linkleri kullanarak girebilirsiniz. iki üç farklı yer var. Yani istediğinizden yapabilirsiniz. Mesela burası da var gördüğünüz gibi. Ondan sonra Orbiter da var mesela. Orbiter çok kullanılan bir yer. Ya da zkSync'in kendi e, platformu da var. Buradan hangisini seçeceğiniz size kalmış. Ben Orbiter kullanacağım burada. Çünkü daha kolay bir arayüzü var. Orbiter'e geliyoruz. Connect Wallet bölümünde MetaMask'ımızı buraya bağlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bağladım. Şu anda bağlandı, giriş yaptı. Siz de aynen bu şekilde yapacaksınız. Buradan Ethereum'u seçiyorum. Ve göndereceğim tarafta da bakın burada zkSync Lite değil zkSync Era'ya basıyorum. Şu anki Ethereum'larımı seçiyorum. Bakın mesela ne kadar Ethereum varmış. E, bu kadar Ethereum varmış. Bunu buradan seçiyorum ve burada işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Ethereum'larımızı buradan zkSync Era'ya aktarmış oluyoruz. Buradan send diyeceksiniz. İşlemleri onaylayacaksınız. MetaMask'ınıza imzaları verdikten sonra, onayladıktan sonra gönderim gerçekleşecek. Tabi burada bir üç dört dolarlık bir e, gas fee ödeyeceksiniz normal olarak. Çünkü Ethereum ağından buraya gönderiyorsunuz. Yani bu işlem için yaklaşık yirmi otuz dolar vesaire yeterli olabilir yani. E, ben daha öncesinde gönderdiğim için şu anda göndermiyorum. Zaten bakın şu sağ yukarıdan Ethereum'dan zkSync'e geçtiğim zaman ben de on dolarlık Ethereum olduğunu göreceksiniz. Bu gönderim işlemini gerçekleştirdikten sonra tekrardan arkadaşlar bu bridge e, platformlarını, yani Orbiter vesaire kapatabilirsiniz. Bunu da kapatalım. Geleceğimiz yer e, S Y N C Swap'ın, yani zkSync'in kendi swap platformu. Buraya geliyoruz. Burada zaten direkt bizim, e, hatta buradan tekrar çıkış yapayım.
Connect kısmından Ethereum Wallet'ımızı bağlıyoruz. Tabi buraya giriş yaparken yine bu sefer Ethereum'la değil zkSync'in kendi mainnet ile giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bakın Ethereum zaten gözüküyor. Az önce Ethereum ağından zkSync ağına gönderdiğimiz, yani köprülediğimiz, swap ettiğimiz Ethereum burada gözüküyor. on dolarlık Ethereum. Bakın az önce dönüştürmüştük. Ve bunu da buradan ufak bir miktarını U S D C'ye veya işte e, ben U S D C'yi öneriyorum şu an çünkü başka coin yok, hani daha çok yeni bir network olduğu için U S D C'ye döndüreceğiz. E, ne kadarını döndürelim? Mesela iki üç dolarlığını döndürelim. Swap diyoruz. Placing in your wallet diyor. Wallet üzerinde onayla diyor. Zaten ekranda görüyorsunuz işlemleri. E, bu şekilde görüyorsunuz. Gaz ücreti bir dolar gibi bir gaz ücreti var. Zaten zkSync'in çok büyük potansiyel olmasının nedenlerinden birisi Ethereum'un işlem ücretini inanılmaz düşürüyor. Yani Ethereum normalde otuz, kırk, elli dolarlık bir işlem ücreti varken zkSync sayesinde iki üç dolarlık bir gaz ücreti ödüyorsunuz. Gerçekten çok büyük bir tasarruf ediyor. Bu yüzden bu projenin ben e, token'ı çıktığında, coin'i çıktığında, zkSync kendi coin'i çıktığında inanılmaz değerleneceğini ve bu airdrop yapanların, şu anda bu gösterdiğim işlemleri yapanların airdrop'tan çok iyi paralar kazanacağını düşünüyorum. Bakın işlem tamamlandı. Şu anda bizim U S D C balansımıza eklendi. Bakın az önce on dolar vardı. Şu an altı dolar oldu. Geldik tekrardan ana sayfaya. Az önce şurada e, çevirme işlemini gerçekleştirdik. Trade bölümünde çevirdik. Tekrar ana sayfaya geldim. Yukarıdan pool kısmından pools'a gireceğim. E, buradan da Ethereum U S D C, az önce Ethereum'ları U S D C'ye çevirdik ya. Bu Ethereum U S D C parametresinde buraya deposit diyeceğim. U S D C ne kadar yatırmak istiyorsun diyor. Mesela iki nokta doksan bilmem kaçlık yatıralım. Şu add tokens balanced proportion demek. Mesela burada iki nokta doksan beşlik U S D C yatırıyorsan buradaki Ethereum değeri de bunun kadar oluyor. Yani ikisi de yüzde elli yüzde elli oluyor. yüzde elli yüzde elli buraya U S D C ve Ethereum'larımı beraber staking yapıyorum. Havuza deposit yapıyorum. Ve buraya da yine cüzdanımı onay isteyecek. Onayı da yapacağım, şimdi göreceksiniz. E, depositimi gerçekleştiriyorum. Şu anda buraya e, zkSync Era protokolünü, zkSync Era Network'ün üzerinde staking yapıyoruz. Ve bakın buraya da yatırdık. Gördüğünüz üzere. Şurada da zaten My Position bölümünde yatırdığımız parayı görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi depositimizi de yaptık. Buraya staking'de koyduk. Siz isterseniz yine burada diğer para birimleriyle de yatırımlar yapabilirsiniz. Şimdi tekrardan ufak bir özet geçeceğim. Bu videoyu izlediyseniz çok şanslısınız. Çok basit bir şekilde anlattım. En başından özet geçeceğim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi airdroplar e, size çok para kazandırabilir. zkSync'in henüz daha kendi coin çıkmadığı için, sadece network olduğu için network üzerinde biz köprüleme işlemi yaparak burada network'ü kullandık ve zkSync kendi token'ını, kendi coin'ini çıkardığı zaman Ee, biz bu işlemi burada yaptığımız için bize ödül olarak kendi coin'inden verecek. O coin'leri kazandığımızda da çok fazla para kazanmış olacağız. Bu yaptığım işlemleri birden fazla hesapla yapabilirsiniz. Zaten MetaMask sınırsız açabilirsiniz. Yaptığımız işlemleri tekrardan gösteriyorum. MetaMask kurduk. MetaMask açtık. MetaMask'ımızın Ethereum ana ağına buradan o yirmi otuz dolarlık Ethereum gönderdik. Şuradaki Ethereum ana ağına. Buraya yirmi otuz dolarlık Ethereum'umuz geldi. Ardından benim aşağıda verdiğim linkten geldiğiniz chain liste. Chain liste buraya zkSync yazdık. Z K S Y N C yazdık. Çok kısa bir şekilde özet geçiyorum. Zaten burayı videonun başına da koyarım, sonuna da koyarım. Bunu add to MetaMask dedik. MetaMask'ımıza ekledik. Ardından bir tane köprüleme programı, köprüleme uygulaması kullandık. Biz bunda Orbiter'i kullandık ama köprüleme için iki üç tane farklı uygulama var. Onları da kullanabilirsiniz. Tekrardan Orbiter'i açıp göstereceğim. Orbiter Finance'a geldik. Buraya tekrardan sağ yukarıdan MetaMask'ımızı Connect Wallet deyip MetaMask'ımızı bağladık. Ardından MetaMask'ımızı bağladıktan sonra burada bakın Ethereum var. Ethereum'u seçtik. Çünkü ilk başta MetaMask kurduğumuzda Ethereum göndermiştik. Ethereum ağı üzerinden zkSync Era'ya burada Ethereum'larımızı hepsini göndermenize gerek yok. Yarısından biraz daha fazla göndermeniz mantıklı olabilir. Çünkü hepsini gönderirseniz orada bir gas fee ödeyemezsiniz. Ethereum'larımızı zkSync Era'ya gönderdik. zkSync Era'ya Ethereum'larımız geldiği zaman burada network'ten şuradan zkSync Era mainnet'ine bastığınız zaman burada Ethereum'larınız gözükecek. Ethereum'larınız burada gözüktükten sonra zkSync'in kendi swap platformuna geldik. Ardından burada trade bölümünde elimize gelen Ethereum'ları U S D C'ye çevirdik arkadaşlar. Ve U S D C ile de sol yukarıdan Pools'a gelip burada Ethereum U S D C pool'unda staking oluşturduk. Deposit kısmından buraya yazdık bakiyemizi ve burada bir staking oluşturduk. My Position bölümünde de buradaki staking'imizi görebiliriz. zkSync Era protokolünde, zkSync Era Network'ünde işlemler bu kadar basit. Siz zkSync'in kendi ana sitesinden buradaki ekosistemlerine bakın. Zaten burada yazıyor. Explore the Ecosystem diyor. Buradaki ekosistemlerindeki diğer uygulamaları, diğer projeleri de bu şekilde katılımlar gerçekleştirirseniz airdrop kazanma şansınız daha da yükselir ve airdrop'tan kazandığınız para miktarı daha da yükselecektir. O yüzden buraları inceleyin, buralara bakın ama ben size temel olarak neler yapmanız gerektiğini anlattım. Biraz uzun video olmuş olabilir ama bu dediklerimi yaparsanız ve buradaki mantığı, sistemi anlarsanız bu airdrop'tan çok iyi para kazanacaksınız. Haberiniz olsun. Bunu birden fazla hesapla da yapabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz veya sıkıntınız olursa Kripton'da kanalımızdaki yorumlara yazabilirsiniz. Discord kanalımıza, Telegram kanalımıza yazabilirsiniz veya bana Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde sosyal medya hesaplarımız aşağıda bulunmakta.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. zkSync'in coin çıktığı zaman hepimiz çok iyi para kazanacağız diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.